Selamlar herkese 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 7 Aralık 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Neuralink deneylerinde 1500 hayvanın öldüğü ortaya çıktı. Google aramalarındaki sürekli kaydırma özelliğini masa üstüne getiriyor. Apple'ın kendini tamir et hizmetinin kapsamı Avrupa'ya genişliyor. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Reuters tarafından yapılan bir çalışma Neuralink'in son 4 yılda toplam 1500 hayvanın öldüğünü ortaya çıkarttı. ABD Tarım Bakanlığı Genel Müfettiş Ofisi'nin federal savcının talebi üzerine geçtiğimiz aylarda Neuralink'e karşı soruşturma başlattığı öğrenildi. Reuters tarafından aktarılan bilgilere göre bu hayvanların 280'inin koyun, domuz ve maymun olduğu paylaşıldı. Diğer hayvanların ise deneylerde kullanılan yarasalar ve farelerden oluştuğu tahmin ediliyor. Bir çalışanın aktardıklarına göre çalışmaların hızlandırılması nedeniyle takvimde planlanan pek çok şey öne çekiliyor. Ameliyatlar öncesinde son dakika değişiklikler yapılıyordu. Bu kadar fazla hayvan ölümünün gerçekleşmiş olmasının sebebi olarak da bu hızlandırmalar sebep gösterilmekte. Çalışanın aktardıklarına göre çalışmalar normal hızla ilerlemiş olsaydı hayvan ürünlerinin sayısı çok daha olabilirdi. Google masaüstü kullanıcılar için sürekli kaydırma özelliğini kullanıma sunmaya başlıyor. Bir süredir mobil cihazlarda sunulan bu özellik sayesinde kullanıcılar ilgili arama sonuçlarını bulmak için sayfalar arasında gezinmek zorunda kalmayacak. Google yaptığı açıklamada sayfa numaraları arasında geçiş yapmadan 6 sayfaya kadar sürekli sonuç yükleneceğini paylaştı. Apple 2022 yılının başlarında kendi tamirat uygulamasını ilk olarak ABD'de hizmete aldı. Şimdi ise Apple bu hizmeti Avrupa'ya genişletiyor. Yedek parçalar ve araçlar bundan böyle Apple'ın Belçika, Fransa, Almanya, İtalya, Polonya, İspanya, İsveç ve İngiltere'de self servis onarım mağazalarından satın alınabilecek. Kullanıcılar iPhone 12 ve iPhone 13 modellerindeki düzeltmelerin birçoğunun yanı sıra MacBook'ların tamirini de gerçekleştirebilecek diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminde bölümün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak.